Evet.
Merhaba Emrah Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Özlem Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Yoğun bir dönemden çıktınız.
Evet,
SUT'inden. Her şey yolunda mı?
yolunda. Teşekkürler. Sizde nasıl gidiyor?
Bizde de yoğun bir şekilde gidiyor. Yaz tatili uğramadı. Ee, SUT dedik ama ben M D R'dan bir şeyler sormak istiyorum size.
Evet,
Geçenlerde gözüme çarpan bir şey vardı. Bu M D R on altıncı madde.
evet.
Bana kısaca biraz bahseder misiniz?
Aslında sadece M D R demeyelim, I V D'ye de katalım işin içerisine. Biliyorsunuz M D R ve I V D R maddeleri eşlenik birbiriyle.
Tamam.
Dolayısıyla eşgüdümlü bir komisyon tarafından hazırlanmış olduğu için iki yönetmelikte. Dolayısıyla iki yönetmeliğin on altıncı maddesi de aslında bize aynı hükümleri emrediyor diyebiliriz. Burada neler var? M D R ve I V D R madde on altıda aslında üretici dışında kimse bir ürünün üzerinde, ürünün etiketinde, ürünün tasarımında ya da ürünün herhangi bir yerinde üretici vasfını taşımayan hiçbir kimse bir işlem yapamaz. Yani bizim aktörlerimiz kimlerdi? Ekonomik aktörleri düşününce ithalatçılar, dağıtıcılar ya da diğer işbirliği yapacak olan kurum ve kuruluşlar burada herhangi bir şekilde belge ya da ürün üzerinde bir değişiklik yapamazlar. Yaptıkları durumda birazcık sorunla karşılaşılır. Burada üreticinin yerine tıpkı geçmiş olurlar ki bu M D R madde on altı kapsamında da kısıtlanmış bir durumda. Yani yasalara aykırı bir durum meydana gelir. Bununla ilgili bizim tabii pratikte gördüğümüz hususlardan bir tanesi ise ürünlerin etiketleri. Ürünlerin etiketleri sisteme yükleneceği zaman biliyorsunuz ürün takip sisteminde ürünün orijinal etiketi, yani piyasaya satışta kullanılan orijinal etiketi, hatta mümkünse bunların fotoğraflanmasını isteriz biz.
Evet. Evet.
Ürünün piyasaya arz etiketinin.
Paket üstünde halini isteriz yani.
Evet. Dolayısıyla bu satış etiketlerinin bulunduğu bir durumu, bulunduğu bir konumu fotoğraflayarak sunmuş olmamız durumunda ancak bunlar bu şekilde kabul edilebilir ama etiketlerde tabii bulunması gereken bilgiler kullanım kılavuzlarıyla eşlenik olması lazım. Ama kullanım kılavuzlarına gelince iş birazcık değişiyor. İşte M D R madde...
Buraya bir gelmeyelim. Buraya kadar anlattığınızda benim aklıma hemen gelen bir soru var.
Tabii buyurun. Buyurun.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla ithalatçı firma Ü T S sisteminde üreticiyle eşdeğer haklara sahip oluyor.
Yükümlülüklere sahip oluyor.
Yükümlülüklere, haklara sahip olmuyor yani bundan sonra.
Evet. Olmuyor. Evet, yükümlülüklere sahip oluyor.
Çünkü daha önce etiket üzerinde ithalatçı firmalar etikete müdahale ediyorlardı. Ek bir şey yapıştırabiliyorlardı ya da.
Artık onu yapamayacaklar.
Evet, M D D'deyken etiketin formunu bozmayacak şekilde ithalatçı firma verisini bir yere küçük bir çıkartma halinde eklenmesi kabul edilebilirdi.
Biliyordu.
Ancak şimdi ürün etiketi üzerinde maalesef herhangi bir değişikliğe ya da mock-up bir etikete izin verilmiyor.
Hmm. Yani ithalatçılarda da e, üretici sorumluluğu var, yetkisi yok artık.
Evet, kayıt işlemleri açısından.
Tamam.
Yani işin registration tarafıyla ilgili bütün sorumluluk üretici eşittir ithalatçı, fakat ürünün kendi öz hakları üzerinde bir durum söz konusuysa burada üretici ne yazık ki eşit değildir ithalatçı.
Tamamdır. Şimdi I F U'ya devam edebiliriz. Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere kullanım kılavuzlarında şu anda resmi dil olarak Türkçe yok. Çünkü A B resmi diller arasında Türkçe yer almıyor. Bundan dolayı da ürün takip sisteminde bir kullanım kılavuzunun Türkçesi bulunmak zorunda. Ya da Türkiye'de üretilmiş bir ürün Türkçe kullanım kılavuzuyla piyasaya arz edilmek zorunda ve yurt dışına aynı şekilde ihraç edilecekse yine aynı şekilde Türkçe kullanım kılavuzu bulundurulmalı. Ki bununla ilgili bizim bir yönetmeliğimiz var. Kullanım kılavuzu yönetmeliği. Bu Ticaret Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan bir yönetmeliktir. Ve buraya göre açık bir şekilde kanun koyucu emrini vermiştir ki kullanım kılavuzları Türk dilinde hazırlanmış olmalıdır. Dolayısıyla buradan hareketle de bizim Türkçe zorunlu bir dilimizdir diyebiliriz. Hem anayasal olarak zorunlu, çünkü anayasamızın ilk dört maddesi içerisinde yer alan devletimizin resmi yazışma dilinin Türkçe olduğu açık bir şekilde vurgulanmıştır.
Evet.
Ve hem de diğer taraftan bununla ilgili yönetmelikler ve destekleyici diğer uygulamalar aynı şekilde Türkçeyi zorunlu dil kılıyor. Fakat A B tarafında Türkçe zorunlu ya da resmi bir dil olmadığı için burada çeviriye ve çevirmene önemli bir görev düşüyor. Bu da M D R madde on altı kapsamında açık bir şekilde belirtilmiş. Bununla ilgili çeviri standartlarında da değişiklikler yapıldı I S O on yedi bin yüzde. Bununla ilgili ortaya konulan bir sembol var. Bu sembol kullanım kılavuzlarına eklenmeli ve kullanım kılavuzunun yapılan çevirisinin doğru olduğu ithalatçı firma tarafından çevirinin hangi firmaya yaptırıldıysa, örneğin biz Medikoz'a yaptırıldıysa bununla ilgili Medikoz'un I V D R ve M D R kapsamında yazılmış olan bir beyanı da ihtiyacı var. Metnin en sonunda bu beyan yerleştirilir ve sonrasında kullanım kılavuzu ancak bu şartta kullanılabilir. Burada da aslında amaç yine şudur. Ürünün güvenli ürün olması durumunu ortadan kaldırmamak. Yani yapılan bir çevirinin kesinlikle birebir orijinaliyle aynı olduğunu, aslında sadık kalınarak yapıldığını ve üreticinin de buradaki sorumluluğunun devam ettiğini, ithalatçının aynı şekilde burada üreticiyle aynı sorumlulukları üzerine aldığını göstermesi için M D R ve I V D R on altıda böyle bir hüküm mevcut.
Yani daha önce kılavuz, kullanma kılavuzunu kontrol etmiyorlardı aslında. Yani bu, bu anlamda kontrol etmiyorlardı.
Evet.
Yani yeminli tercüme zorunluluğu yoktu benim hatırladığım kadarıyla.
Aslında yine yeminli tercüme demeyelim.
Tercüme.
Yeminli tercüme birazcık daha farklı. O birazcık daha noterlik kapsamındaki işlem.
Tercüme.
Ama buradaki işlem şu: yapılan çevirinin doğru olduğunu ve çeviri firmasının bu konuyla ilgili ehil bir firma olduğunu gösteren bir aslında beyana ihtiyaç var.
Peki çeviriyi ç- e, firma kendisi yaparsa, yani mesela ithalatçı firma kendisi yaparsa?
Burada yine çevirmen durumuna düşer. Burada da yine M D R kapsamında veya I V D R kapsamında çevirmenin rolü de tanımlanır. Aslında çevirmen üçüncü bir taraftır. Burada vurgu yaparak aslında teknik açıdan evet yapamazlar.
Yani firma yapamaz teknik olarak aslında.
Teknik açıdan çevirmenin yerine geçmesi mümkün değil.
E, e, Türkçe Avrupa dili değil evet ama bazı Avrupa Avrupalı üreticiler eğer hani Türkiye'de pazarları içerisindeyse kullanma kılavuzunun orijinaline Türkçeyi de ekliyorlar.
Evet.
Mesela Rusçayı da ekleyenler var, Arapçayı da ekleyenler var. O pazarıyla alakalı. Bunlarda bir değişiklik yapılmayacak o zaman, doğru mudur?
Bunlarda bir değişiklik yapılmayacak, evet. Ama eğer Türkçe sonradan, evet, orijinal dilin içerisinde, yani basım dilinin içerisinde eğer Türkçeyi kendisi halihazırda sokmuşsa bu herhangi bir işleme tabi değil.
Yani orijinalinde Türkçe varsa.
Fakat üreticinin hazırlamış olduğu orijinal kullanım kılavuzu eğer Türkçeyi barındırmayan bir metne sahipse, dolayısıyla bu metni artık üçüncü taraf bir şirket tarafından çevrildiği her halükarda açıktır. Bu açıklığı da ancak biz bir beyanla ortaya koyabiliriz.
Yani e, yapay zeka ile çeviri yapıp I F U'yu koyamıyoruz artık. Yani koyamaz firmalar artık.
Maalesef.
Koyam biz zaten koyamıyoruz da firmalar koyamayacak artık.
Evet. Evet, maalesef koyamazlar.
E, aslında güzel denetimler bunlar.
Ürün güvenliği açısından,
Zorluk gibi duruyor ama ürün güvenliği için bence önemli denetimler bunlar.
evet. Ürün güvenliği açısından ve ürünün performansının devamlılığı kriterini sağlaması açısından evet, anlamlı olabilir.
Olabilir mi? Siz gördüğünüz bir sakınca mı var?
Sakınca yok. Sadece uygulama çok yeni. Önümüzdeki dönem içerisinde bu daha da sıkı hale gelecektir Türkiye'de. Şu anda bizim müşterilerimizin bir kısmı henüz bu M D R madde on altı ile ilgili bir farkındalığa sahip gibi duruyor. Ama ilerleyen dönemlerde daha da yaygınlaştıkça yıllara sari olarak kuvvetle muhtemel çok daha anlamlı hale gelecek.
Belki bu e-I F U daha fazla devreye girer bu dönem içerisinde bir de.
Evet, E I F U da tabii kullanılabilir ama E I F U'nun burada sakıncası şu: hem eudamed tarafında ve hem de Ü T S tarafında bir E I F U kullanımı olmayacağı için hem Avrupa'da hem Türkiye'de aynı şekilde olacak.
Geçerliliği henüz yok.
Sistemler eşlenik. Bu arada ben bir dipnot söyleyeceğim. Eudamed'i görmüşsünüzdür arayüzünü.
Buyurun.
Ben Ü T S'nin arayüzünü daha çok seviyorum. Ü T S'nin arayüzü daha işlevsel.
Ve bu konuda bizim ülkemiz daha iyi bir durumda.
Yok, gerçekten sistem olarak bence de çok başarılı.
Evet.
Evet, bazen aksaklıklar yaşanıyor, işte hizmette kesintiler oluyor ama sistem olarak, yani yazılım olarak bence de çok başarılı.
Evet, iyi bir noktadayız Ü T S açısından. Umarım bundan sonrası daha iyi gelişmelere açık olur ve daha güzel günler bizi bekler.
Peki kişisel bir merakımı soracağım. Bu I F U'daki bu tarz bir işte M D R on altıncı maddedeki gibi bir şey yakında ileride kataloglar içinde olur mu sizce?
Buyurun. Aslında bu birazcık daha ürünün satışıyla ilgili bir konu Özlem Hanım. Yani ürünün piyasada yer almasıyla ilgili bir konu. Belki rambursmanlarla ilgili tüm devletlerin, yine Avrupa Komisyonu'nun bu konuda bir yekpare bir düşüncesi olursa belki bunu bir e, M D C G olarak bir e, planlama şeklinde belki gündeme getirirler ama e, şu anda böyle bir şey mevcut değil.
Hı hı. Hı.
Çünkü satış katalogları da bildiğiniz üzere ürünün tamamen P R'ı ile ilgili bir konu olduğu için burada üretici tamamen bağımsız şekilde istediğini yazabilir oraya. Ve burada
Bağlayıcı olmaz I F U gibi yani.
bağlayıcı olmayabilir. Çünkü satışla ilgili konularda ticari bir faaliyet yürüttüğü için hem Avrupa'da hem Türkiye'de, Avrupa'daki kanun koyucu da Türkiye'deki kanun koyucu da bu konuyla ilgili üreticiyi bir sınırlandırmaya gideceğini zannetmiyorum.
Hı hı. Hı hı. İyi, en azından kataloglar rahat.
Şu an için evet.
Şu an için evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Güzel bilgilerdi. Bilmediğim konulardı.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım.
Ee, umarım izleyenlere de faydası olur. Ama tabii ki akıllarına takılan bir şey olursa da, e, sizinle iletişime geçebilirler.
Tabii her zaman, her zaman bizlerle iletişime geçin.
Yardımcı olmaya hazırız.
Evet.
Tamamdır. Görüşmek üzere o zaman. Yeni bir konu, yeni bir görüşmek üzere.
Görüşürüz. Teşekkürler. Sağ olun, hoşça kalın, iyi günler.
Sağ olun. Bay bay.